Dedim insan kimdir? Dediler toprak. Dedim aşık kimdir? Dediler tutsak. Dedim sonu nedir? Dediler düş bak. Ateşin narına attılar beni. Yansa da yüreğim tütmem aleme, sığındım ak kağıt cahil kaleme. Cihan bana gurbet, cennet zalime, hasret kervanına kattılar beni. Mahşer yüreğimde bitmez hesaplar. Korup kül etmeye yetmez cevaplar, vicdan ateşinde dinmez azaplar. Cehennem kârına sattılar beni. Gönülden gönüle sıratı kurdum. Gelenden geçenden Leyla'yı sordum. Kalbime Mecnun'un mührünü vurdum. Yalnızlık çölüne ittiler beni. Zerre zerre akar zaman çeşmesi. Dinmiyor çöllerde gurbet çilesi, solar yüreğimde vuslat lalesi, sabır girdabında yuttular beni. Duy beni Azrail, açılsın perde. Can bedende tutsak, toprak özümde. Ruhum musallada beklerken müjde, varmadan Leyla'ya tuttular beni. Cehennem kârına sattılar beni. Ateşin narına attılar beni.